Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Kafeslerimizi temizledik, ilaçladık. Şu an horozların hepsi dışarıda. İspençlerimiz tekrardan içeri girmişler. Yaramazlar. Maşallah kızıma. Maşallah. Yavruları şu an tertemiz. Öyle bir bitlenme şu an yok. Bir de sürekli temizlediğimiz için bir problem olmuyor. Diğer kardeşleri de yavru da. O da içeride. İçeri girmiş. Diğer genç yavrumuzu da. Hepsi burada. Arkadaşlar yeni yaptığımız yer burada. Üstünde biraz çadır koydum. Çünkü hava yoğun, kapalı. Yağmur yağacak. Çadırı buraya çektim. Biraz boşluklar vardı aralarda. Onu da kapattım. Sizlere göstermek için yine bir açayım. Şöyle sularımız, yemimiz yere, yuvamızı buraya koyduk. Maşallah. Hepsi sağlıklı. Bir problemimiz yok. Biraz hava tabi kendini bozdu. Hafiften biraz esinti var. Şimdi tekrar bunu araya koyalım. Çünkü sabah bıraktık. Ateşimiz maşallah oğluma. Barut. Barut. Maşallah oğluma. Maşallah oğluma. Maşallah. Elmasımız da burada. Diğer yuvarı da oraya çektim. Bunu da şimdilik idareten buraya koydum. Çünkü orayı ufak tefek çıtalarımız var. Dikeceğim. Domates çıtaları.
Bunu da bu boşluğa alacağım. Bu şekilde düzenlememiz yavaş yavaş. Yerlerimiz hepsi oluyor. Bostanımızda ekmiştik. Kalanlar da var köşede. Onları da bu bölgeye alacağım. Kapıda zaten idareten sürtmüştüm. Onu tekrardan yapacağız kapımızı. Bakın diğer yavrumuz nereye çıkmış. Arkadaşlar yani şunlar hepsinden daha çok hızlı gelişti. Çok boylu poslular maşallah. Şöyle içine girersek hava her geçen gün kapanmaya başlıyor. Birazdan hepsini içeri koyacağım. Maşallah oğluma. Bu sene yavru almak istedim ama bu sene olmadı. İnşallah seneye kısmet olursa olacak. Rüzgar iyice esmeye başladı. Şöyle yavrularımıza biraz daha yakından bakarsak daha iyi olur. Maşallah kızıma. Maşallah. Her geçen gün kalitemizi arttırıyoruz. Her sene üst üste koyarak gidiyoruz. Seneye iyisinin iyisi olacak. Her daim bu şekilde devam edeceğiz. Gel kızım gel. Bir sürü yem var gel. İçinde pislemişler. Maşallah. Hayır kızım.
Bak tavuğumuz buraya düşmüş. Çık kızım. Hadi. Gel kızım gel. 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 Bakın genç yavrumuz da burada. Diğer. Maşallah oğlum sana. Hayır, hayır, hayır oğlum. Hayır oğlum. Şu an yan yanalar. Hani yanında olduğum için bıraktım. Normalde asla bırakmam. Çünkü artık birbirleriyle kavga ediyorlar. Bazen bir anda tutuşmaya başlıyorlar. Şimdi bu şekilde normalde iyiler. Her geçen gün iyice şekilleniyor maşallah. İkisi de yaşına girdiler. Maşallah. Ateş. Maşallah oğluma.
Elmas bakın. Gelişini her zaman belli ediyor. Hayır oğlum. Hayır, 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 hayır. Geç bakayım. Çık bakayım sen. Hadi. Arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.